Sevgili halkımız, hepinizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bu korona günlerinde selamlıyoruz. Evet, aslında e, burada sosyal mesafeyi koruyarak, kendimizi koruyarak aynı zamanda mevcut kurallara uyarak kamuoyuna bilgilendirme yapma hakkını çok çok önemli bulduğumuzu, yaşam ile ölüm arasında çok ince sınırın bulunduğu bu günlerde halkın vekilleri olarak bu basın toplantısını yapma ihtiyacı duyduk. Basın toplantımıza başlamadan önce bugün Kulp'ta meydana gelen ve beş yurttaşımızın yaşamını yitirdiği saldırıyı kınıyoruz. Kim yapmış olursa olsun yaşam hakkına yönelik halkın büyük zarar gördüğü, yaşam hakkını ortadan kaldıran bu fiilleri kabul edilemez bulduğumuzu ifade etmek istiyorum. Evet, basın toplantımızın ana konusu infaz yasası. Bildiğiniz üzere infaz yasası dün geneli üzerinde konuşmalarla başladı. Aslında bizim baştan beri itirazımız bu infaz yasasının normal bir zamanda meclis gündemine gelmediğidir. Korona günlerinde yaşam hakkının herkes için çok büyük bir risk altında olduğu günlerde geliyor ve Türkiye cezaevleri tarihinin en büyük doluluk oranını yaşadığı bir zaman diliminde meydana geliyor. Daha geçenlerde Adalet Bakanlığı iki bin yirmi yılında yeni altmış bir cezaevi daha açacağını söylemişken bu infaz yasasının önerinin ne anlama geldiğini gerek burada gerek genel kurulda ayrıntılarıyla tartışacağız. Evet, evde kal çağrıları biliyorsunuz toplumun her kesimine yapılıyor. Biz de yapıyoruz. Çünkü gerçekten bu dönemde koronavirüsüne yakalanmamanın en önemli yöntemlerinden biri izolasyon ve temasın azaltılmasıdır. Evde kal derken cezaevinde kal sloganını asla kabul edemeyiz. Hayat eve sığar derken hayat cezaevine sığmaz diyoruz. Çünkü cezaevlerinde elli altmış kişi aynı koğuşta ve hiçbir önlem olmadan bir arada kalmaya mecbur durumda. Hayat cezaevine sığmaz ve hukukun üstünlüğü herkes içindir, herkes için uygulanmalıdır. Düşman hukuku değil, insancıl hukuk istiyoruz ve insancıl hukuk herkese eşit muamele yapılmasını emreder. Ve bu dönemde gerçekten bu yasa tasarısının toplumsal barışa, kutuplaştırmayı engelleyecek bir rolü olabileceğini önemle belirtmek istiyoruz. Ancak bu tasarı Birleşmeyi, barışı, kardeşliği değil, kutuplaştırmayı kesinlikle çok ciddi bir şekilde sağlayacak bir yasa tasarısı niteliğinde. Ve sadece bu tasarı içerideki yüz binleri değil, dışarıdaki milyonları da etkiliyor. Her bir tutuklunun ya da hükümlünün ailesinin asgari yirmi otuz çevresiyle beraber düşünürsek şu anda milyonlarca insan, yüz binlerce insan yüreği ağzında her an bir ölüm haberiyle karşılanabilir. Siyasi mahpuslar diyoruz ama karşımızdaki güç A K P ve küçük ortağı siyasi tutuklu yoktur diyor. Hayır, bunu bir adım daha ileri götürelim. Siyasi tutuklu değil ama siyasi rehineler de var tutuklular yanında. Ve A K P politikası temel hat olarak kendisine muhalif olanları rehin siyasetiyle, rehine siyasetiyle içeride tutmaya devam ediyor. Bu bir rehine politikasıdır ve bugün büyük bir felaketle dünya karşı karşıyayken, dün de ifade ettik, afet varken, salgın varken, mücbir sebep varken bu rehine politikasına devam etmek toplu katliamlara imza atmak anlamına gelecektir. Şu anda içerideki tutuklu ve hükümlüler iki şekilde rehinler. Bir, A K P siyasetinin rehineleri durumundalar. Bir de Covid on dokuzun rehinesi durumundalar. İkisine karşı da biz bu haksızlığı, hukuksuzluğu asla kabul edemeyiz. Evet, peki ne oluyor? Söylediğimiz, ısrarla vurguladığımız bir mesele maalesef bu sabah yaşandığını öğrendik. Cezaevinde ilk cenaze çıktı. Gizlenme, gizlemeye çalışıyorlar ama başaramadılar. Samsun Bafra cezaevinde üç yıldır tutuklu bulunan yetmiş yaşındaki Meh-, Mehmet Yeter, e, koronavirüs tanısıyla yaşamını yitirdi. Ve savcının, bizzat Cumhuriyet Savcısının yazdığı yazıyı söylüyorum. Samsun Büyükşehir Belediyesi Mezarlıklar Müdürlüğü'ne yazmış. Demiş ki Covid on dokuz hastalığına bağlı nedenlerden dolayı vefat etmiştir. Kişinin ailesine ulaşılamadığını söylüyorlar ama ailesine ulaşma çabası gösterilmemiş. Çünkü oğlu bugün açıklama yaptı. Bize hiçbir şekilde bilgi verilmedi dedi. Şahsın bulaşıcı hastalık sebebiyle yaşamını yitirmesi sebebiyle e, şey diyor savcılık, mor gibi, morg gibi ortak sağlık kullanım alanlarında uzun süre bekletilmesinin toplum sağlığını riske sokması ve bulaşıcı hastalık yayılma riskinin artması sebebiyle önlemler alınarak bekletilmeden defnedilmesi talebini iletmiştir. Evet, Mehmet Yeter cezaevinden çıkan ilk korona salgını sebebiyle ölümdür. Bu ölüm değil, cinayettir. Biz iki haftadır ısrarla diyoruz ki göz göre göre ölüme terk etmektir ve hiçbir yasada Bunun yeri yoktur. Aynı şekilde her gün hapishanelerden bize farklı tanılarla ilgili bilgi geliyor. İki somut örnek vereyim. Yaşar Kavcı şu anda Yeşilyurt Devlet Hastanesi'nde adli suçtan mahpus bir e, şahıs. E, elli iki yaşında Yeşilyurt Devlet Hastanesi'nde Covid on dokuz tanısıyla tedavi görüyor. Yine Şakran cezaevinde iki doktor Covid on dokuz şüphesiyle izole edilmiş durumda. Bu, bu rakamları arttırabiliriz. İsimler fazla. Yani bunları örnek vermemin sebebi cezaevlerinde şu anda ölüm kol geziyor. Ölüm kol gezerken biz burada kimi affedeceklerini tartışıyoruz. Dün de ifade ettik. Önümüze gelen yasa bir özel af yasasıdır. Anayasanın onuncu maddesi, Türk Ceza Kanunu otuz beşinci maddesi, iç tüzüğün ilgili hükümleri gereğince özel af yasasının kabul edilme oranı bellidir. Halka söylüyorum, üç yüz altmış oyla bu yasayı kabul edebilirler. üç yüz altmış oyun altında kimseye özel af hiçbir iktidar ya da küçük ortaklarıyla bu af yasasını getiremezler. Bu özel aftır ve bu özel afla kendi yandaşlarını, kendilerine muhalif olmayanlarını cezaevinden çıkarmaya çalışıyorlar. Bu hazırlık yıllar önce yapılıyor. Uzun süredir M H P'nin istediği, A K P'nin kabul ettiği bir taslağın fırsattan faydalanılarak önümüze getirilmesidir. Peki kimler çıkacak bu yasayla? Çorlu, Çorlu katliamı sanıkları serbest kalacak ama Ahmet Altan içeride olmaya devam edecek. Soma'da üç yüz bir madenciyi katledenler serbest kalacak ama Aziz Oruç gazeteci cezaevinde olmaya devam edecek. Ermenek'te on sekiz madenciyi öldürenler serbest kalacak ama Sebahat Tuncel cezaevinde kalmaya devam edecek. Gezi'de Ali İsmail'i Berkin'i öldürenler serbest olacak ama Figen Yüksekdağ içeride kalmaya devam edecek. Aladağ'da on bir kız çocuğun ölümüne sebep olanlar serbest kalacak ama İdris Baluken içeride kalmaya devam edecek. Berfin Özek'in yüzüne kezzap atanlar, saldırganlar on üç yıl ceza almıştı, serbest kalacak ama Selahattin Demirtaş siyasi düşünceleri sebebiyle içeride kalmaya devam edecek. Ve Erdoğan'ın Berfin Özek'le ilgili yorumunu kamuoyunun takdirine sunmak istiyorum. Böyle bir olay kendi kızının başına gelmiş olsa orada nasıl değerlendirir? Kanunlara mı bakacaksın? Tüm yargı dünyasına sesleniyorum. Bu kanunların sayfaları arasındaki maddelere değil, vicdanınıza kulak verin demişti. Evet, biz de vicdanlara seslenmek istiyoruz. Vicdanlara kulak verin, adalete kulak verin, hukukun temel prensiplerine kulak, kulak verin diyoruz. Yine e, bu konuda bilerek kamuoyunu yanıltmaya dönük açıklamalar olduğunda ifade etmek istiyorum. İnfaz paketinde elli üçüncü maddeye son dakikada yapılan eklemelerle izinli sayılacak hükümler arasına cinsel suçlar ve kasten adam öldürmeden, insan öldürmeden mahkum olanlar da eklendi. Ve infaz süreleri düşürüldü. Bu çok önemli bir şey. Şu anda korona salgını sebebiyle evde aile içi şiddete maruz kalan binlerce, yüz binlerce kadını döven, katleden, saldıran, tecavüz eden saldırganlar hiçbir tedbir almadan tekrar aynı eve gönderilecek. İşte bu konuda biz Münevver Karabulut'u hatırlatmak istiyorum, faili Cem Galipoğlu intihar etmemiş olsaydı bu durumda o da izinli olacaktı ve evine gidecekti. Değerli arkadaşlar, gerçekten çok vahim bir tabloyla karşı karşıyayız ve bu tabloda bizim çağrımız bu özel affın üç yüz altmış nisabıyla, oranıyla, milletvekili sayısıyla kabul edilebileceği çağrımızı mecliste her gün, her an ifade edeceğiz. Ve bu kapsam genişletilmelidir. Çünkü terör suçlusu diye bir tanım Türk Ceza Kanunu'nda yoktur. Suçlar sayılmıştır ama terörist dedikleri, terörist dedikleri gazetecilerdir. Terörist dedikleri barış akademisyenleridir. Terörist dedikleri bizim belediye başkanlarımızdır. Terörist dedikleri bizleriz arkadaşlar. Bu konuda muhalefet edenlerdir. Ortada bir terör ve terörizm e, tablosu kesinlikle söz konusu değil. Tamamen A K P'ye muhalif olan herkesin terörist ilan edildiği ve dünya tarihinde en büyük mahkeme kararıyla terörist sayısının olduğu Türkiye'de tablo gitgide ağırlaşıyor. Tabii ki Figen Yüksekdağ terörist değil. Tabii ki Selçuk Mızraklı terörist değil. Tabii ki Osman Kavala terörist değil. Tabii ki e, Ravin e, soyadını Sterk terörist değil. Tabii ki Barış Terkoğlu terörist değil. Aziz Oruç terörist değil. Bunlar Türkiye'de hakikatin peşinde koşan, halkın sağlığını, geleceğini bir arada özgürce ve eşit koşullarda özgürce yaşamını savunan insanlardır. Bu nedenle biz bir an önce infaz yasasındaki düzenlemenin genişletilmesini, ayrıntılı olarak verdiğimiz önerilerin kabulünü ve yol yakınken bu travmayı Türkiye toplumunun atlatması için adım atılmasının zaruri olduğunu önemle ifade etmek istiyorum. Son olarak da şunu diyorum. Bizler korunuyoruz. Bizler koronaya karşı bir koruma kalkanıyla burada çalışıyoruz. Ama hapishanelerdekinin hiçbir koruması yok. Hayat cezaevine sığmaz diyoruz.
Evde kal çağrısını cezaevinde kal çağrısı gibi duyuramayız. Bu nedenle e, bu çağrılarımızı ısrarla devam ettireceğiz diyorum ve teşekkür ediyorum. Sorunuz varsa alabilirim, yoksa bitireceğiz. Sağlıkta şiddeti söyleyeyim mi?
Evet.
Ha?
Şöyle.
E, son olarak e, konumuzla ilgili değil ama gündeme geldi. Sağlıkta şiddet yasasıyla ilgili e, dün mecliste bir tartışma yaşandı. Biz Halkların Demokratik Partisi olarak dün de çağrımızı yaptık. Sağlıkta şiddet yasasının çıkması için biz hazırız. Getirsinler hemen Sağlık Komisyonu'na, orada yapıcı bir muhalefetle sağlık emekçilerimizi koruyacak bir yasallaşmaya katkı sunmaya hazırız ve Sağlık Komisyonu'nu ısrarla toplantıya çağırmamıza rağmen, Sağlık Komisyonu üyelerimiz çağırmasına rağmen bugüne kadar toplanmadı. Bunu da kamuoyunun bilgi ve takdirine sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz. Gidiyoruz şimdi.
Evet. Ben geçiyorum bir arkaya.
Sen geçiyor musun? Tamam. Ver.
Ben istersen.
Ee, şuradan yürüyoruz.